dört Dava türleri ve davaların açılması. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi idari yargıdaki bir dava türüdür? Tam yargı davası, Edim davası, Tespit davası, Meni müdahale davası, İstihkak davası. Cevap: Tam yargı davası. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi dava dilekçesinin verilebileceği yerlerden biri değildir? Asliye hukuk mahkemeleri, Türk Büyükelçilikleri, Türk Konsoloslukları, İdare mahkemeleri, Vergi mahkemeleri. Cevap: Türk Büyükelçilikleri. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisinin dava dilekçesinde bulunması zorunlu değildir? Davacı, davalı, vekil, süre, dava konusu. Cevap: Vekil. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi iptal davasının özelliklerinden biri değildir? Objektif bir davadır. Kamu düzenine ilişkindir. Konusu idari işlemlerdir. Ancak menfaati ihlal edilenler tarafından açılabilir. İdari eylemlere karşı da açılır. Cevap: İdari eylemlere karşı da açılır. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi tam yargı davasının özelliklerinden biri değildir? Tüm idari tasarruflara karşı açılır. Ancak hak ihlali olanlar tarafından açılır. Sübjektif davalardandır. Sadece idari eylemlerden kaynaklanır. Çoğunlukla tazminat taleplidir. Cevap: Sadece idari eylemlerden kaynaklanır.
beş Davanın tarafları. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi idari yargıda davacı olamaz? Eş, kiracı, malik, işçi, meclis üyesi. Cevap: Eş. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi sendikaların dava açma şartlarından biridir? Üyeleriyle ilgili tüm davaları açabilirler. Amaç ve faaliyetleriyle üyelerinin hak ve menfaatlerini ilgilendiren işlemlere karşı davaları açabilmek. Amacıyla ilgili tüm davaları açabilirler. İdari yargıda dava açmada kişisel menfaatleri yoktur. İşçilerle ilgili tüm davaları açabilirler. Cevap: Amaç ve faaliyetleriyle üyelerinin hak ve menfaatlerini ilgilendiren işlemlere karşı davaları açabilmek.
Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi davalı olamaz? Üniversite, belediye, fakülte, valilik, bakanlık. Cevap: Fakülte. Soru dört. Davaya müdahale ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Davanın her aşamasında müdahil olunabilir. Müdahale talebini mahkemenin onaylamasına gerek yoktur. İsteyen herkes müdahil olabilir. Asli müdahale mümkündür. Davacı veya davalı yanında davaya müdahale mümkündür. Cevap: Davacı veya davalı yanında davaya müdahale mümkündür. Soru beş. Menfaat ihlali ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Güncel olmalı. Kişisel olmalı. Meşru olmalı. Tam yargı davasında davacı olabilme şartıdır. Dava sonuçlanıncaya kadar devam etmeli. Cevap: Tam yargı davasında davacı olabilme şartıdır.
altı. Davanın konusu. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi idari yargıda dava konusu olamaz? Hazırlık işlemleri, disiplin cezaları, atama işlemleri, idari sözleşmeler, ihale işlemleri. Cevap: hazırlık işlemleri. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi idari işlemin unsurlarından biri değildir? Yetki, kusur, şekil, konu, maksat. Cevap: kusur. Soru üç. İdarenin kusurlu sorumluluğu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Hizmet kusuru esasına dayanır. Hizmetin kötü işlemesinden kaynaklanır. İdarenin kasten zarara sebep olması gerekir. Hizmetin hiç işlememesinden kaynaklanır. Hizmetin geç işlemesinden kaynaklanır. Cevap: İdarenin kasten zarara sebep olması gerekir. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi idarenin kusursuz sorumluluk hallerinden biri değildir? Riskli faaliyetin varlığı, fedakarlığın denkleştirilmesi, tehlike ilkesi, sosyal risk ilkesi, üçüncü kişinin ediminden sorumluluk. Cevap: Üçüncü kişinin ediminden sorumluluk. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İdarenin aldığı tüm kararlara karşı iptal davası açılabilir.
İdarenin tasarruflarından dolayı kasten zarar vermemiş olsa bile kusur sorumluluğu bulunabilir. İdari işlemlerin iptali için unsurlardan birinin hukuka aykırı olması yeterlidir. Tüm idari tasarruflara karşı iptal davası açılabilir. İptal davasının konusu idari işlemin iptali talebidir. Cevap: Tüm idari tasarruflara karşı iptal davası açılabilir. yedi Dava süresi. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi idari davalardaki genel dava açma süresidir? altmış gün, otuz gün, bir yıl, beş yıl, iki ay. Cevap altmış gün. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi vergi davalarındaki genel dava açma süresidir? altmış gün, otuz gün, bir yıl, beş yıl, bir ay. Cevap otuz gün. Soru üç. Dava süresi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Takdiridir. Yol göstericidir. Kamu düzenindendir. Her zaman altmış gündür. Sadece davacıyı bağlar. Cevap, kamu düzenindendir. Soru dört. İdari eylemden kaynaklanan tam yargı davalarının süresi aşağıdakilerden hangisidir? bir yıl, iki yıl, beş yıl, otuz gün, altmış gün. Cevap altmış gün. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi dava açma süresini durdurur? İşlemin uygulanması, İşlemin değiştirilmesi, İşlemin geri alınması, İşlemle ilgili idare başvurulması, İşleme karşı dava açılması. Cevap: İşlemle ilgili idare başvurulması.